Sevgili öğrenciler, deneme on altı ile beraberiz. Birinci soru, araba kullanan sürücüler arabanın direksiyonunu şekildeki verilen T oku döndürdüğünde araba sağ tarafa, T oku yönünde döndürdüğünde araba sol tarafa dönmektedir. Buna göre araba sağa ya da sola dönerken direksiyona uygulanan tork yönü aşağıda verilen yönlerden hangisi gibi olur? Görseli görmektesiniz sevgili öğrenciler. Baş parmağımız torkun yönünü göstermek. Peki baş parmağımız torkun yönünü nasıl gösterecek? Sevgili öğrenciler, torkta şunu yapıyoruz. Yani tork eşittir diyoruz. R'den F'ye doğru parmağımızı sevgili öğrenciler elimizi avuç içimizi kapatıyoruz. Parmaklarımız neyi göstermekte? Kuvvetin yönünü göstermekte. Dolayısıyla R'den F'ye doğru kapattığımızda sevgili öğrenciler torkun yönü artık baş parmağımızdır. Dolayısıyla aynı şekilde avuç içimizi sevgili öğrenciler ne yapalım? İlk başta nereden nereye doğru yapıyor? S oku yönünde, yani avuç içimizi sevgili öğrenciler buradan buraya doğru kapattığımızda, yani Y'den X'e doğru kapattığımızda sonuç olarak baş parmağımız eksi Z istikametini göster. Yani E şıkkında görmekteyiz. Sola doğru döndürürken ise yani Y'den sevgili öğrenciler eksi X'e doğru kapatırken avuç içimizi, yani kapatma işlemimizi parmaklarımızın istikametinde yapacağız. Avuç içimizi istikametinde yapacağız. Yani buradan buraya doğru avuç içimizi süpüreceğiz. Sonuç olarak baş parmağımız artı Z yönünü gösterir. Yanıtımız E seçeneğidir. Kaan'ın kullandığı arabanın hızı on sekiz metre bölü saniyedir. Kırmızı ışığı gören Kaan duruncaya kadar bir saniye yavaşlayıp bir saniye sabit hızla gitmektedir. Hız zaman grafiğini zaman kaybetmek istemediğim için sizin için hazırladım sevgili öğrenciler. Bu şekilde toplam beş saniye hareket ederek lambanın tam önünde duran Kaan duruncaya kadar kaç metre yol almıştır? Sevgili öğrenciler, bir kere birinci etapta bir, bir saniyede yavaşladı, sonra sabit gitti. Sonra tekrar yavaşladı, sonra tekrar sabit gitti, sonra tekrar yavaşladı. Peki o halde üç kere yavaşlama işlemi meydana geldiyse burası on iki metre bölü saniye, burası da altı metre bölü saniyedir. Dolayısıyla buradaki kenarımızın uzunluğu altıdır. Burası da bir olduğu için sevgili öğrenciler altı çarpı bir sonuçta bölü iki. Burası üç metrelik yoldur. Burası da altı metre, burası altı, burası altı metre, burası altı metre, burası altı metre, burası da altı metre. Ve burası da sonuçta üç metre, bir de üç metre. Peki kaç tane altı metre var sevgili öğrenciler? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı çarpı altı metre var. Bu otuz altı metre etmekte. Kaç tane üç metre var? bir, iki, üç. üç çarpı üç toplam dokuz metre İkisinin toplamı kırk beş metre. Yani Kaan on sekiz metre bölü saniyeden bir saniye yavaşlayıp bir saniye sabit hızla giderek bir grafik oluşturduk. Sonuçta buradaki alınan hız zaman grafiğinde alınan yol grafiğin altındaki alınan yola eşit olduğu için alanları topladı. kırk beş metre, cevabımız C seçeneğidir. M kütleli cisim sabit sürtünmeli yüzeyde yola paralel F kuvveti etkisi sabit hızla hareket etmektedir. Bir süre sonra F kuvveti harekete zıt yönde uygulanırsa cismin bundan sonraki hareketi için yargılanan hangileridir? Sevgili öğrenciler, bir kere sabit hız varsa Newton'un birinci kanununda nedir? Etki eden F net sıfırdır. F net'in sıfır olması demek, yani uygulanan kuvvetin karşı taraftan gelen neye eşit olması? Sürtünme kuvvetine eşit olması gerekmektedir sevgili öğrenciler. Büyüklük olarak bunların birbirlerine eşitliği söz konusudur. Peki F kuvvetini ben ters çevirirsem sevgili öğrenciler, cisim ne halde? Cisim sabit hızla hareket etmekte ve şöyle bir zıt yönde bir kuvveti var, sürtünme kuvveti. F kuvvetine eşit. Bu sefer ben F kuvvetini ters yönde çeviriyorum sevgili öğrenciler. Dolayısıyla sabit hızla giderken yavaşlayacak. Yavaşladıktan sonra sevgili öğrenciler aynı kuvvet devam etmekte. Ama bakın F kuvveti sürtünme kuvvetiyle aynı yönde harekete geçirebilmem için demek ki F kuvvetinden daha büyük bir kuvvet uygulamam lazım ki tekrar harekete geçirebilmeliyim. Yani ters yönde hareket ettirtmeliyim. Dolayısıyla yavaşlar durur, sonra ters yönde hızlanır. Yanlış bir bilgidir. Yavaşlar durur, öyle kalır, doğrudur. Ters yönde sabit hızla hareket eder. Harekete başlayamayacağı için sadece yavaşlayacaktır ve duracaktır. Öyle kalacaktır. Yani sadece yalnız iki, cevabımız B seçeneği. Yatay doğrultuda sabit hızla esen rüzgarda elindeki tenis topunu şekildeki gibi aşağıdan yukarıya V sıfır hızıyla atan bir çocuk topun hareketini izliyor. Buna göre tenis topu verilen yörüngelerden hangisini izleyebilir? Sevgili öğrenciler, bir kere rüzgarın yönü soldan sağa doğru ve attığımız top da dikey doğrultuda yukarı doğru atmış. Sonuçta bir bileşik hareket olmak durumunda. Sevgili öğrenciler, rüzgarın yönüyle dikey hareketi birleştirdiğimiz zaman sonuçta bir parabol oluşturacaktır. Çünkü biz eğik atışta sevgili öğrenciler yatayla belirli bir açı yaptığımızda ve bir cismi attığımızda sonuçta bunun iki tane bileşeni vardır. Dikey bileşeni sonuçta çocuğun topu dikey olarak yukarı attığı hızla ilişkilendirebiliriz. Yatay bileşeni de sevgili öğrenciler rüzgar diyebiliriz. Sonuç olarak bu iki hızın bileşkesi de sevgili öğrenciler bir parabol oluşturacaktır. Bu parabol de iki numarada bizim karşımıza çıkmaktadır. Yanıtımız B seçeneğidir.
Denge konumu O noktası olan yayın ucuna M kütleli X cismi bağlanıp yay L'ye kadar geriliyor. Cisim serbest bırakıldığında sürtünmesiz ortamda A L noktalar arasında basit harmonik hareket yapıyor. Cisim L'den serbest bırakılıp O'ya doğru gelirken yargılardan hangileri doğrudur? Sevgili öğrenciler, yolu dört eşit parçaya bölersem eğer buraları T bölü altı, T bölü on iki, T bölü on iki ve T bölü altı olduğunu unutmayalım. Sevgili öğrenciler, hızının değişimi eşit yollarda eşit miktarda değildir. Çünkü T bölü altı, T bölü on iki, T bölü on iki, T bölü altı yazdık. İvme azalır sevgili öğrenciler. Çünkü doğru orantılı azalmayacaktır. Çünkü zaman eğer hepsinde T, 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 T şeklinde olsaydı hızı da ivmesi de doğru orantılı olarak değişecekti sevgili öğrenciler. Yani ivmesinin zamanla doğru orantılı azalır dememiz yanlış olacaktır. Hızı doğru orantılı olarak artar mı sevgili öğrenciler? Belirttiğimiz üzere hızı da doğru orantılı olarak L'den serbest bırakılıp O'ya gelirken artmayacaktır. O da sonuçta doğru orantı değil. Peki cisme etki eden net kuvvet uzanımla doğru orantılı olarak mı azalır? Hemen yazalım. F eşittir M R şeklinde olduğunu biliyoruz. F yerine ne yazabiliriz? M çarpı omega kare çarpı R yazabiliriz. Ya da K çarpı X yazabiliriz sevgili öğrenciler. Tabii ki burada uzanımı doğru orantılı olarak değiştirebiliriz. Omega'mız sabit, M de sonuçta belirli bir kütlemiz var ve doğru orantılı olarak kuvvetin değişken olduğunu görebileceğiz. Yani doğru orantılı azalacaktır. Nereden nereye? L'den bırakıp O'ya doğru gelirken doğru orantılı olarak azalır. Yani tek doğrumuz sevgili öğrenciler C seçeneği olur. Yalnız üç. Sürtünmelerin önemsenmediği eğik düzlemde serbest bırakılan bir mıknatısımız var. Özdeş X, Y, Z alüminyum halkalarının içerisinden geçiyor. Buna göre halkalarda oluşan indüksiyon akımları arasındaki sevgili öğrenciler, burada sürtünmeler çok önemli. Sürtünmelerin önemsenmediği dersek dolayısıyla bir sabit hız yok. Yani gitgide hızlanmaktadır. Şöyle diyelim. Buradaki geçen hıza biz V X dersek buradan geçerken V Y olacak. Buradan geçen de geçerken de V Z olacak. Sevgili öğrenciler, sonuçta Z halkasından en hızlı bir şekilde geçecek.
O halde Z halkasındaki akı değişimi sonuçta en fazla olacak. Elektromotor kuvvetini yazalım sevgili öğrenciler. Neydi? Del phi bölü delta T'ydi. Yani halkanın içerisindeki zaman en küçük T zamanı X Z halkasında olacağı için dolayısıyla en büyük E M K da Z'de olacak sevgili öğrenciler. En büyük E M K Z'de olacağı için de en büyük akının da Z'de olmasını beklemek. İlk önce en büyük Z, sonra Y, sonra da X olacak sevgili öğrenciler. Yani yanıtımız B seçeneğidir. Şekildeki devrede iç direnci ihmal edilen üreteç bir akımı üretiyor. K L telinin M N teline uyguladığı kuvveti arttırmak için işlemlerden hangileri yapılır? Sevgili öğrenciler, akım geçti ve devam etti yoluna ve M N telinde de sonuçta ters istikamette tabii ki akımlar var. Bu akımlardan dolayı birbirlerine itme kuvveti uyguluyorlar. Peki itme kuvvetinin değeri neydi sevgili öğrenciler? Hemen formülü yazalım. F eşittir K çarpı iki I çarpı gene I çarpı bölü aralarındaki nedir mesafe? D'dir. Sonuçta T'nin de boyudur sevgili öğrenciler. Peki sevgili öğrenciler, sonuçta bize burada değişken olarak sadece I akımı geçiyorsa, yani bizim için değişken nedir? I'dir. Diğerlerinin hepsi sabittir. O halde I neyle değişmektedir? K N arasına üreteçle aynı yönde bir akım üreten özdeş bir seri üreteç bağlarsak sonuçta i'ler kaç katına çıkacaktır? iki katına çıkacaktır. Yani iki çarpı tekrar iki olacaktır. Dolayısıyla bu kuvveti toplam sevgili öğrenciler dört katına çıkartacaklardır. Yani teller birbirlerine dört katı kadar daha fazla direnç uygulayacaklardır. Bu olabilir. Peki üretece paralel aynı yönde bir üreteç bağlanırsa, yani bir üreteç daha paralel olarak bağlanırsak, o halde üreteçlerden geçen akım sevgili öğrenciler I bölü iki, I bölü iki olacaktır. Yani bu aslında üreteçlerden geçen akımı değiştirmekle beraber tel üzerinden geçen akımı değiştirmeyecektir. Peki D M arasına R direncine paralel bir direnç daha bağlarsak sonuçta Ohm kanunu uyarınca ne olacaktır sevgili öğrenciler? R düşecektir. R'nin düşmesi demek, azalması, yarıya düşmesi demek, akımın iki katına çıkması demektir. Yani iki olacaktır. Dolayısıyla o işlem de yapılabilir. bir ve üçtür. Yanıtımız E seçeneğidir. Katottaki metalin eşik enerjisi dört elektron volt, foto, fotosele gerilimi üç volt olan bir üreteç şekildeki gibi bağlanıyor. Buna göre metal yüzeyine on E V'lik enerjili fotonlar düşürülürse kopan elektronlar anoda çarptıkları andaki maksimum E V olur diye soruluyor. Sevgili öğrenciler, bir kere gelen on E V ve ters bu bağlantı bize durdurucu etki yaratacaktır sevgili öğrenciler. Çünkü elektronları buradan koparmasını bu üç voltluk gerilim engelleyecektir sevgili öğrenciler. O halde yani dolayısıyla on E V'den üçü çıkarmak zorundayız. Formülü yazdığımızda E V gelen fotonun enerjisi eksi E V eşittir bağlanma enerjisi artı kinetik enerji demektir öğrenciler. on E V olduğunu biliyoruz. üç voltluk bir, yani üç E V'lik bir durdurucu bir potansiyelimiz var sevgili öğrenciler. Yani durdurmaya çalışan, durdurucu demeyelim, durdurmaya çalışan, engellemeye çalışan bağlanma enerjimizin büyüklüğü de sevgili öğrenciler dört E V'ymiş. Sonuçta buradan da kinetik enerji olacak. Burası yedi E V oldu. Eşittir dört E V ve kinetik enerji olarak ne kadar kaldı bize? Kinetik enerji olarak elektronlara üç E V'lik bir değer kaldı sevgili öğrenciler. Yani kinetik enerjileri kopan elektronların üç E V'ymiş. Başka bir şey daha sormak istiyorum. Yani burası şöyle diyebiliriz sevgili öğrenciler. üç E V olmasaydı sonuçta altı E V olacak olsaydı işte bu durdurucuydu. Yani dolayısıyla üç yerine altı yazsaydık sonuçta dört eşittir dört artı E K olacaktı ve kullanılan altı voltluk üreticimiz bizim durdurucu potansiyel dediğimiz bir potansiyeldi. İşte buna biz durdurucu potansiyel diyoruz sevgili öğrenciler. Ama üç olduğu için hala elektronumuzda üç E V kalmıştır. Cevabımız A seçeneği. Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda bir iple O noktasından tavana asılan cisim K noktasından serbest bırakılıyor. Cisim K'dan L'ye gelirken ifadelerinden hangileri doğru? Cismin bir ağırlığı var, hemen gösterelim sevgili öğrenciler. Ve bir O noktasına göre de sevgili öğrenciler şöyle bir dikey uzaklık söz konusu. O noktasına gelirken eylemsizlik momenti artar diyor. Eylemsizlik momenti sevgili öğrenciler parametre olarak M'ye ve R'ye bağlıdır. Sonuçta kütle ve yarıçap değişmediği takdirde o halde eylemsizlik momenti artar bilgisi de kesinlikle yanlış bir bilgidir. O noktasına etki eden tork değeri azalır mı sevgili öğrenciler? Buradaki dikey uzaklık değeri gitgide K'dan O'ya doğru gelirken dikey uzaklık değeri azalacağı için sevgili öğrenciler sonuçta tork azalacaktır. Peki e, üçe bakarsak yani iki doğru.
Tork eşittir neydi? Açısal ivme çarpı eylemsizlik momentiydi sevgili öğrenciler. E, tork sevgili öğrenciler ne oldu? Gitgide azalmaktadır. Şöyle azalır diye yazalım. Artar diye göstermişiz. Oku yukarı doğru göstermişiz. Aşağı doğru göstereceğiz. E, dolayısıyla bu da sabit olduğuna göre, yani şuna da sabit diyoruz. Dolayısıyla açısal ivmenin değeri de sevgili öğrenciler azalacaktır. Çünkü tork eşittir açısal ivme çarpı eylemsizlik momentiydi. Dolayısıyla iki, üç numaralı ifadeler doğrudur. Yani yanıtımız E seçeneğidir. Çift yarıkla tek renkli ışık kullanarak yapılan girişim deneyinde ekran üzerinde A ile B noktaları arasında N tane aydınlık saçak oluşmaktadır. Buna göre işlemlerden hangileri tek başına yapılırsa N artar? Sevgili öğrenciler, ilk önce yazalım. Saçak genişliği delta x eşittir. Neydi? Lambda çarpı L bölü D çarpı N. N kırıcılık indisiydi. D de yarıklar arasındaki mesafeydi. L de sevgili öğrenciler perdeye olan uzaklıktı. Şöyle L olarak gösteriyorum. Lambda da gelen ışığın neydi? Dalga boyuydu. Şimdi kaynağın ışık şiddetini arttırırsak sonuçta foton sayısını arttırmış oluyoruz. Işık şiddetinin arttırması saçak genişliğini değiştirmeyeceği için, yani büyütmeyeceği ya da küçültmeyeceği için sonuçta N üzerinde herhangi bir etkisi olmayacaktır sevgili öğrenciler. Saydam olmayan K parçasını çıkarmak sonuçta bunu ne hale getirecektir delta X'i? Yani tek yarıklı artık bir e, sistem haline getirecektir. Yani lambda çarpı L bölü omega çarpı N olacaktır sevgili öğrenciler. O halde K parçasını çıkarmak da işlem için bizim için gerekli değildir. Peki kırıcılık indisi havanınkinden daha büyük olan bir saydam madde konursa N'nin büyümesi sevgili öğrenciler delta X değerini azaltacaktır. Delta X'in değerinin azaltılması sonuçta aydınlık saçak sayısını da arttıracaktır sevgili öğrenciler. Yani üç numaralı işlem yapılırsa N artacaktır. Cevabımız C seçeneği. Dinamo, transformatör, bobin, pil verilmiş sevgili öğrenciler. Hangileri doğru akım kaynağıdır diye sorulmakta. Sevgili öğrenciler, dinamo bir doğru akım kaynağıdır. Pil de doğru akım kaynağıdır. Transformatör ise gelen akımın değerini sonuç olarak sevgili öğrenciler gerilimi dönüştürücü bir cihazdır. Elektrik, elektronik devre elemanıdır. Sonuçta bu elemanla, bu transformatör vasıtasıyla alternatif akım farklı gerilimlere dönüştürülmektedir. Yani bir kaynak değildir sevgili öğrenciler, bir dönüştürücüdür. Bobin de bir devre elemanın bir parçasıdır sevgili öğrenciler. Yani burada kaynak olarak dinamoyu ve pili söylüyoruz. Sonuç olarak A seçeneği doğru seçenek.
Eşit kütleli Q yüklü iki cisim şekil birdeki gibi asıldıklarında denge halinde O noktasındaki elektriksel potansiyel V bir olmaktadır. Başka bir değişiklik yapılmadan şekil ikideki gibi Q bir yükü iki Q yapılırsa denge halindeki O noktasında elektriksel potansiyel V iki olmaktadır. Buna göre iplerin düşeyle yaptığı açılar alfa, beta, teta olduğuna göre bu açılar ve V bir, V iki arasındaki ilişki için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sevgili öğrenciler, bir kere noktanın potansiyelini şöyle biliyoruz. K Q bölü D olduğunu biliyoruz. Hemen birinci durumda yazarsak sevgili öğrenciler, şekil bir için yazarken şöyle yazacağız. K Q bölü D artı K Q bölü D yazacağız. Yani toplarsak sevgili öğrenciler iki K Q bölü D. İkinci durumda sevgili öğrenciler buna V bir diyelim. V iki dersek K iki Q bölü D artı K Q bölü D diyorum. Sonuç olarak üç K Q bölü D çıktı. Yani V bir V iki olduğunda büyümüş oldu sevgili öğrenciler. E sonuç olarak sevgili öğrenciler ilk durumda birbirlerine uyguladıkları kuvvetler Coulomb'dan dolayı kuvvetler yük miktarları farklı da olsa aynı yükü uygulayacaklardır sevgili öğrenciler. Ama ikinci durumda yüklerden bir tanesi iki Q olmuş. Sonuç olarak uyguladıkları kuvvetler de artacaktır. Yani şöyle diyebiliriz. Ağırlıklar da aynı olduğuna göre dikeyle yaptıkları açılar da yani teta ile beta birbirlerine eşit olacaktır sevgili öğrenciler. Ve sonuç olarak aynı zamanda bunlar da tabii ki ilk durumdaki kuvvet değeri daha düşük olduğu için teta beta eşit olurken bunlar da alfadan büyük olacaktır sevgili öğrenciler. Yani V iki büyüktür V bir iken sonuçta teta beta'ya eşit ve alfa'dan da büyükken sevgili öğrenciler sonuç olarak D seçeneği bizim için doğru seçenek olacak.
Hubble yasasına göre yargılardan hangileri doğrudur? Evren
Genişlemektedir. Sevgili öğrenciler, Hubble hız eşittir Hubble sabiti çarpı mesafe gibi bir ilişki bulmuş. Bu, bu nedir? Sevgili öğrenciler, galaksilerin bizden olan uzaklığı arttıkça hız da artmaktadır. Dolayısıyla Hubble sabiti V bölü D oranı demektir sevgili öğrenciler. Yani daha uzaktaki galaksiler daha hızlı uzaklaşmaktadır bizden. Kırmızıya kaymaktadır. Dolayısıyla evren genişlemektedir ve evrenin genişleme hızı sürekli artmaktadır bilgisi bu ifadeye göre doğrudur sevgili öğrenciler. Galaksi, galaksilere yapılan ölçümle ilişkilidir. Hidrojen helyuma dönüşmektedir sevgili öğrenciler. Yani sonuçta yıldızlarda. Ve bunu da şöyle diyebiliriz. Yani ilk başta diyelim ki hidrojen bölü helyum oranına şöyle diyebiliriz. üç bölü dörtmüş sonuçta. Bu nereye dönüşmüş? Bir birim dönüştü diyelim sevgili öğrenciler. iki bölü beş oldu. Sonuçta burası sıfır nokta yetmiş beşti. sıfır nokta dört oranına düştü. Tabii ki bu çok kaba bir hesap. Sonuç olarak hidrojen helyum oranı giderek azalmakta olmasına rağmen sevgili öğrenciler Hubble yasasıyla alakası yoktur. Big Bang teorisiyle, yani patlama teorisiyle alakalıdır. Dolayısıyla bir ve ikiyi Hubble yasasıyla ilişkilendirebiliyoruz. Yanıtımız E seçeneğidir.
Sevgili öğrenciler, radyoaktif X çekirdeği yaptığı bozulma sonucu Y çekirdeğine dönüşmektedir. Buna göre X çekirdeği Y çekirdeğine dönüşürken alfa, beta ve gamma ışımalarından hangilerini yapmaktadır? Sevgili öğrenciler, gamma ışımalarında ne proton numarası ne de nötron numarası, yani atom numarası ya da kütle numarası değişmemektedir. Dolayısıyla bu yapılan ne olabilir? Hemen yazalım. Bir kere <clears throat> X'i atom numarası ve kütle numarası olarak yazdığımızda yani şöyle olacak. Sonuçta bir Y'ye dönüşmüş, Z üç azalmış. Sonuçta atom numarası, kütle numarası da dört azalmış sevgili öğrenciler. Bu neyle mümkün sevgili öğrenciler? Bir alfa ışımasında atom numarası iki azalırken kütle numarası dört azalmaktadır. Peki bu yeterli midir? Sonuç olarak çünkü sadece bir iki azalma sahip oluyor. Yani alfa ışımasında <clears throat> atom numarası iki azalıyor. O halde bir tane daha azalma meydana getirmesi lazım. Peki o nedir? O beta artı ışımasıdır sevgili öğrenciler. Beta artı ışıması nedir? Dolayısıyla bir protonun nötrona daha dönüşmesi gerekmektedir ve aynı zamanda pozitrona dönüşmesi gerekecektir. Sonuçta beta ışımasında, beta artı ışımasında sevgili öğrenciler bir proton daha bir nötrona dönüşünce dolayısıyla atom numarasında üç azalma meydana geliyor. Yani bunun iki tanesi alfadan, bir tanesi de beta artı ışımasından olmak üzere sevgili öğrenciler. Cevabımız B seçeneğidir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.